Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İlk günden e, bir video, uzun zamandır çekmediğim bir video yayınlamıştım. E, onun ardından birkaç tane video çekmiştim. Fakat e, geldiğimin ikinci günü tekrar e, peş peşe deprem olunca e, stoktaki videolarımı yayınlayamamıştım. E, o video, videolarda da göreceksiniz zaten, bir tanesini muhtemelen bu e, üç gün sonra yayınlanacaktır. İki, iki gün öncesinde e, ki videoda e, veya bir sonrakinde bunun e, bitkilerimi kontrol ederken bunu görmüştük beraber. Bakın e, bunun gövdesinde şöyle mi göstereyim, bir kararma var arkadaşlar. E, buradan her ne kadar bakın üçüncü yavruyu da veriyor, yavru da verse şu bölgede bir sıkıntı var. Bunu da e, sizinle beraber yapmak istedim aslında. Birçoğunuz yeni başladı sukulent e, hobisine. E, onlar da görsünler, e, öğrensinler, e, böyle uygulamaları e, izleyerek de kendi bitkilerinde gözlemlesinler diye bunu e, dört beş gündür bekletiyorum. Bunun yapraklarında da bakın, alt yapraklarda da şöyle e, bakın, yani bir sıkıntı var. Onun için bunu ben e, sizlerle birlikte şimdi burada kesmek istiyorum. E, ne olabilir? Beraber bakalım. Bakın tam e, şuradan aslında şu ortadan keseceğim. Sıkıntıyı hep beraber görelim. Gövdede mi yoksa e, dıştan mı öyleydi? <clears throat> Evet. Bakın size şimdi göstereyim arkadaşlar. İçinde hiçbir sıkıntı yokmuş bitkimin. Gördüğünüz gibi e, susuzluktan da biliyorsunuz alt yapraklarımız yumuşuyor. Yumuşama yapabiliyor. Su ihtiyacını buradan alıyor. Kök zaten kupkuru, tam takır. E, kökte bir çürüme olsaydı arkadaşlar böyle bir, ben hani şöyle dokununca bir aslında yüzeyde bir yumuşaklık böyle bir e, hisseder gibi oldum. Hmm, beni bile yanılttı. Yani ben kesinlikle ortasının çürümüş ol, olabileceğini bekliyordum şu an. Ama sağlammış. İyi ki ortadan kestim. Çünkü bunu dikerek diğer bebeklerin büyümesini sağlayacağız. Bunu da yine e, bir iki saat beklettikten sonra veya direkt kupkuru toprağa dikerek e, köklendirebilirsiniz. Biliyorsunuz çelik e, yoluyla köklendirme daha, pardon, üretmek daha sağlıklı, daha hızlı oluyor, daha kolay oluyor.
E, şöyle biliyorsunuz bu türümü ben çok seviyorum. Kıp, kıp, kıpkırmızı oluyor diyemedim de. E, ismi şu an aklıma gelmedi arkadaşlar. Daha tam olarak odaklanamıyorum bitkilerime. E, sizlerle bunu bakın tekrar böyle göstermiş oldum. Ama e, bu kararma kim olsa kim görse bunda mutlaka çürüme var zannederdi. Hmm, Yani bunu e, ne yapılabilirdi? Yani aslında ben direkt kesmeyi <laughs> tercih ettim. Hiçbir şey yapmadan, her ne kadar e, gövde sağlam olsa da suda bekleterek buradaki yapraklar canlanırdı. E, ister öyle deneyin, öyle herhangi bir şüphelendiğiniz varsa ama e, genelde böyle sıktığınız zaman arkadaşlar çok yumuşak bir doku oluşuyor. E, ben öyle hissettim ama demek ki e, öyle değilmiş. İçi tamamen sağlıklıymış arkadaşlar. Hiç sorun yokmuş. Bunların ikisini de bunu köklendirmeye alacağım. Bunu da e, saksılarımın arasına dikmeyi düşünüyorum. E, şu an e, birlikte hatta bakalım. E, şu da vardı. Bakın bu kubitte vardı. Bu e, kubit arkadaşlar suyu çok sevmiyor. E, sularken de mümkünse hiç gövdeye yani yapraklara değdirmeyin. E, ben birçok bitkimde aslında toprakla e, bitki arasında boşluk kalmasından yanayım ama yeni diktiğimiz zaman toprak çökene kadar bu olmayabiliyor. E, kubitin alt yapraklarını aldım. E, bu da tamamen kuruymuş. E, bunda da yine böyle bir e, susama var. E, ben dediğim gibi deprem sonrası dördüncü veya beşinci günü e, gittim Batman'a. Bakın dibinden bunun da bebek geliyor. Şimdi fark ettim. E, giderken de azıcık azıcık sulama yapmıştım ama üzerleri hmm, kapalıydı, örtülüydü. Çünkü e, zirai don gösteriyordu günlerce. E, eşim de hiç açmadı. Dolayısıyla e, örtünün altında da buharlaşma ve e, havalanmayınca çürüme yapmış yaprakları. E, buna sevindim. Kestik. Evet ama e, yeni bir bitkimiz elde edeceğiz. Böyle köklenmiş çok güzel formda bir bitkimiz olacak. Bundan da üçüncü bebek geliyor. Bu da çok güzel formda olacak. Bakın çok tatlılar. Hmm.
E, şunu göstereyim. Bakın bu da kubit. Gördüğünüz gibi bunlar toprağa değiyorlar. Sulamaya kalktığımız zaman e, bunlar ıslanıyorlar. E, ıslanınca da çürüme yapıp dökülüyorlar. Aynen e, ne gibi diyeyim? Hmm, Graptolar gibi diyeyim. Yani arkadaşlar e, Albert gibi diyeyim, Purple Delight gibi diyeyim. Yani genelde bütün e, bitkiler böyle e, çok sulanmayı sukulentler sevmiyorlar ve böyle e, dökülebiliniyor. Yapraklar dökülebiliyor. E, olsun. En azından birlikte kontrol etmiş olduk. E, sizlere deneyim olsun diye. E, bunu kestim, kıydım. Bunu da nereye dikeyim? E, şurada bir çiçek sapım var. Bu çiçek sapının yanına şunu şöyle diksem olur mu diyeceğim. Çok da sıkıştırmak istemiyorum. Nerede ne var? Bakayım. E, genelde bitkilerimi e, hep saksı değişimi yaptım ben. Bakın şuradan çelik aldım birçoğundan. Buradan bir bebiş geliyor. E, bakın arkadaşlar e, aslında gövdeler hep genelde genelde böyle siyah siyah görünüyor. Belki soğuğun etkisiyle, onu da bilmiyorum. Ama e, bu cepheyi çok seviyorlar benim e, sukulentlerim arkadaşlar. Burada gerçekten harika renkleniyorlar. Hmm, hepsinin daha dediğim gibi detaylı bakımını yapmadım. E, valla bir gün e, iyi oluyoruz. E, bir gün tekrar bir e, üzüntü yaşıyoruz derken e, yani algılarımızda, e, performansımızda allak bullak olabiliyor. Şuraya dikmeye karar verdim. Şu küçük bebeği alacağım. E, şuraya, şöyle şuraya koyayım. Canımız istemiyor. Tam böyle moral yerine gelecek gibi oluyor. Böyle işte e, kendimizi bırakamayız yani. Böyle salamayız. E, gerçekten hani çok acı bunu söylemek. Ölenle ölünmüyor. Allah'ın takdiri, e, Allah'ın doğal afatları bunlar. E, yaşıyoruz. Ama bunlardan da bir ders çıkarmak lazım artık. Kendimizi şöyle bir e, toparlayalım diye Rabbim e, sallandırıyor işte, sarsıyor. E, evlerimiz keşke daha sağlıklı yapılmış olsaydı. İşte e, düşünce sırf hani para değil de insan canına, paraya değil de insan canına değer verilse, e, burada oturacakları, oturacak insanları e, düşünseler, Yani deprem bölgesi bizim ülkemiz. Bunu biliyoruz. Deprem bölgesine yapan müteahhitlerimiz e, el insaf, vicdan, Allah vicdan versin. Bunları keşke e, düşünerek yapılsaydı, bu kadar canlar da yanmasaydı. Bilmiyorum, e, artık bu aşamadan sonra inşallah daha denetimli, denetimler e, sıkı yapılarak e, inşa edilir. Öyle e, umut ediyoruz. E, ev olmayanlara da Rabbim tez zamanda tekrar sıcak yuva versin. Herkesin evi, herkesin e, aldığı bir tek e, toplu iğnenin değeri vardır. Çünkü onu e, o kişi kendi kazancıyla almıştır ve onun değeri başkadır arkadaşlar. E, işte sonradan evlere girip de eşyalarını almak için çabalarken tekrar e, böyle yakalanmış olmaları, onlara da bir şey denmiyor. Yani keşke işte hani de hep şunu da diyoruz, cana geleceğine mala gelsin ama olmuyor işte, öyle de olmuyor. Onlar hepsi e, yani birbirini tamamlayan unsurlar yani. Bunu da buraya dikeceğim. Alışacağız zamanla zamanla depremle baş etmeyi de öğreneceğiz. Mesela artık her an deprem olabilir korkusuyla bir deprem çantamız kapının dibinde hemen olmalı. İçinde en acil ihtiyaçlar koyarak öyle bir durumda, çünkü onu alıp çıkabiliriz ama öbür türlü hazırlıksız olursak ne oluyor? E, kış günü ayaz, don, kar, kış, yani e, kabanım nerede, ayakkabım nerede, çorabım nerede, çocuğun e, ceketiydi, battaniyesiydi, şunu al bunu al. E, çok büyük bir zaman kaybı arkadaşlar, çok büyük bir zaman kaybı. Onun için e, ben çocuklarıma da gerçekten bunu artık sıkı sıkı tembihliyorum. E, kızım, işte çocuklarım, deprem çantanız hazır olsun. Ee, çıkarken en azından çocuklarınızı alırsınız. Bir elinize de çantayı alıp işte bir an önce o binayı terk etmek. Önemli olan bu. Yani e, zaman kaybetmemek lazım. Panik yapmamak lazım. Bir de her şeyden önce e, işte diyelim ki oldu, yakalandık. E, ne yapacağız? Hemen e, bir kanepe dibine, bir yatağın ayak ucuna ve yan tarafına, gerçekten o yükseklikler, işte düşen e, duvarlar oralara böyle üçgen e, bir e, alan yarattığı için orada bir e, hareket e, mesafesi oluyor. E, öyle olunca da hayat Bir nebze de olsa garantide, yani kıpırdanma, orada bir e, nefes alma, üzerinde bir ağırlık olmaz. E, bunları hep e, böyle gerçekten artık düşünerek, planlayarak yaşamamız lazım. Bu arada ikindinimiz de okunuyor. Allah'ım ezanlar vakti arkadaşlar, bol bol dua edelim. Rabbim vatanımıza, milletimize tekrar bunları yaşatmasın. Kurban olduğum Allah'ım. Bunu buraya dikmiştik. Gördünüz. Böyle arkadaşlar. Ee, ben bugünlük bu kadar e, çekim yapacağım. Ee, umarım e, sohbet eşliğinde e, faydalı bilgiler de vermiş olayım. Şöyle bunları e, dikeceğim. Bunları, bunu da dikeceğim. Buna da bir yer bulalım hatta, durun bir dakika. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.